Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 2. sınıf matematik, konumuz deste ve düzine. Deste ve düzine ile ilgili örnekler, etkinlikler yapacağız. Evet, Minik de dersimize katıldı bugün. Hoş geldin Minik. Arkadaşlara merhaba de. Aferin kızım, merhaba dedi şu an. Buraya ben deste ve düzine ile ilgili konu anlatımını ekliyorum. Onu izleyip tekrar edebilirsiniz konumuzu. Şimdi küçük bir hatırlatma yapayım ben. Deste kaç nesneden oluşur, düzine kaç nesneden oluşur? Bunu hatırlamak için bir yöntem kullanıyorduk. Ne yapıyorduk? Deste deste yazıyoruz. Yan yana iki kere yazmış oluyoruz. Deste, deste. Düzine, düzine yazıyoruz. Düzine içinde. Düzine, düzine. Harf sayılarını sayıyoruz. Kaç tane harften oluştu deste deste yazdığımızda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 harf var. Yani deste 10 nesneden oluşur. Unuttuğunuzda yan yana deste deste yazıp sayıyı hatırlayabilirsiniz. Düzine kaç nesneden oluşur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Düzine de 12 nesneden oluşur. Bunu unuttuğunuzda da düzine düzine yazıp harfleri sayabilirsiniz. Şimdi örneklerimize geçelim. Nesnelerimizin deste mi, düzine mi olduğunu bulacağız. Bakalım toplarımızı sayalım. Bir deste mi top var, bir düzine top mu var? Sayalım toplarımızı. Siz de benimle birlikte sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane nesne neydi? Desteydi. Altına hemen yazıyoruz. Deste. Kalemlerimizi sayalım. Kaç tane kalemimiz var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 de neydi? Düzineydi. Hemen düzine yazalım. Sırada bilyelerimiz var. Bilyelerimizi sayalım. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 neydi? Düzineydi. Düzine.
Fındıklarımızı sayalım. Benden önce deste mi düzine mi olduğunu bulun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 neydi? Evet, deste. Hemen altına deste yazıyoruz. Şimdi sıradaki örneklerimizi çözeceğiz. Kutumuzda bazı nesneler var. Bu nesnelerin bir deste olabilmesi için kaç tane daha nesne eklemeliyiz oraya? Onları bulacağız. Önce sayacağız. Desteği bulduğumuz için ona tamamlayacağız sayılarımızı. Kaç tane yıldız var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane yıldız eklersek 10 olur? 9'a 1 yıldız eklersek 10 olmuş olur. Kalplerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye kaç eklersek bir deste yapmış olur? Yani 7'ye kaç eklersek 10 olmuş olur. 10 olursa bir deste olacak. 7'ye 3 eklersek 10 olmuş olacak. Oraya 3 tane kalp ekliyoruz. 1, 2, 3. Bir desteye tamamlamış olduk. Şimdiki nesnelerimizi ise düzineye tamamlayacağız. Düzine kaç nesneden oluşuyordu? Düzine 12 nesneden oluşuyordu. O zaman nesnelerimizi 12'ye tamamlayacağız. Sayalım önce çiçeklerimizi. Kaç tane çiçek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kaç eklersek 12 olur? 11, 12. 2 tane çiçek eklersek bir düzine çiçek olmuş olacak. Oradaki çiçeğe tam benzemese de çiçek. Şu an bir düzine çiçeğimiz olmuş oldu. Kelebeklerimizi sayalım ve bir düzineye tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e kaç eklersek 12 olur? Sayarak bulalım. 8, 9, 1 ekledik, 1 ekledik, 10, 11, 12. Kaç ekledik? 4 ekledik. Yani 4 tane kelebek çizeceğiz. Bir düzine olması için.
3 ve dördüncü kelebeğimizi de ekledik ve bir düzine kelebeğimiz olmuş oldu. Şimdi bir tablomuz var. Bu tablomuzda boş bırakılan yerleri dolduracağız. Düzinelerimizi onluk ve birliklerine ayıracağız. Şimdi iki düzine var burada. İki düzine kaç yapar? Önce onu bulacağız. Birinci kutumuzda iki düzine. Bir düzine kaçtı? Bir düzine 12 idi. İki düzine 2 tane 12'dir. Yani 2 tane 12'yi topladığımızda iki düzinenin kaç yaptığını bulabiliriz. 12 ile 12'yi toplayalım bakalım. 2 düzine kaçmış? 4, 2, 2 daha, 1, 1 daha, 2. Kaçmış 2 düzine? 24. Hemen sayımızı yazalım. 24. 24 kaç onluktan oluşur? 2 onluk, 4 birlikten oluşur. 2 onluk, 4 birlik. Hemen modelle de gösterelim. 4 tane birlik çizeceğiz. 1, 2, 3, 4. 2 tane de onluk çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir onluk daha çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 onluk 4 birlikten oluşur 24. Şimdi 4 desteği bulalım. 4 deste kaç yapar? Bir deste kaçtı? 10. 4 deste 4 tane 10'dur. 4 tane 10'u toplayalım. 1, 2, 3, 4. 4 deste kaç yapar? 0, 4 tane 1 de 4. 4 deste 40 yapar. 10, 20, 30, 40. Sayımız kaçmış? 40. 40'da 0 birlik, 4 onluk vardır. Ne yapıyoruz? 0 tane birlik, yani birlik çizmiyoruz. 4 tane onluk çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir onluk daha çiziyoruz. 2 onluk yaptı. 4 onluk çizeceğiz.
Cetvelim olmadığı için çok düzgün çizemiyorum. Evet, 4 tane onluk çizdik. Şimdi sonuncusuna bakıyoruz. 3 düzine. Bir düzine kaçtı? 12 idi. 3 düzine kaç yapar? 3 tane 12'yi toplayarak bulalım. 12, 12, 12. Toplayalım. 2, 2 daha 4, 2 daha 6. 3 tane 1 de 3 yapar. Sayımız kaçmış? 36. 36 6 birlik 3 onluktan oluşur. 6 tane birlik, 3 tane onluk çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane de onluk çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir onluk çizdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 onluk ve son onluğumuzu çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 3 onluğumuzu da çizdik. Şimdi etkinliğimiz burada bitti ama size bir soru sormak istiyorum. 2 deste kaç nesneden oluşur? 2 deste. Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek. 2 deste kaç yapar? Evet, konuyla ilgili videomuzu ben buraya ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.